Haber altmış bir T V ekranlarından Şifa Olsun programından herkese mutlu günler sevgili izleyenler. İmperial Hastanesi'ndeki programlarımıza devam ediyoruz. Kadın doğum uzmanımızla birlikte menopoz konusunu konuşacağız. Belirtileri, nedenleri, tedavi yöntemleri ve teşhisiyle birlikte menopoz konusunu A'dan Z'ye kadar ele alacağız. Bugünkü hekim konuğumuz ise operatör doktor Onur Dündar hocamız olacak. Menopoz konusunda bilmediğimiz her şeyi bize detaylarıyla birlikte paylaşacak. Sevgili Onur Hocam, bizleri kırmadınız. Öncelikle teşekkür edelim. Yine çağımızın önemli konularından, önemli bir kadın hastalığı olarak bilinen menopoz konusuyla başlayacağız ama öncesinde izleyenlerimiz sizleri tanısın.
Rica ederim. Evet, evet, evet. Evet.
Ee, kaç yılında hekimlik hayatınız başladı, imperial serüveniniz kaç yılında oldu ve kaç yıldır aktif olarak hizmet veriyorsunuz hastalarınıza?
Evet. Şimdi <clears throat> bizim serüvenimiz biraz geniş. Trabzon Lisesi bin dokuz yüz yetmiş sekiz liseyi bitirdik. Orman Endüstri Mühendisliği, Trabzon Karadeniz Teknik Üniversitesi. O yıllar tabii bu olaylar oluyordu. Çok sık olaylar olurdu. Olayların sebebiyle okullar kapanınca biz bıraktık orayı. Sonra bir sene hazırlanıp oradan İstanbul Tıp Fakültesi, altı yıl İstanbul Tıp Fakültesini bitirdim. bin dokuz yüz seksen yedide mezun oldum. otuz dört yıldır hekimlik görevim devam ediyor. Ee, bunun belli bir kısmı pratisyenlik olarak devam etti. Dolu dolu bir pratisyenlik hayatım vardır. Yaklaşık yirmi yıla yakında bir uzmanlık hayatım böylece devam ediyor. İmperial Hastanesi'nde e, takriben on yıldır buradayım. E, Güzel bir şekilde emeğimizi veriyoruz. Hastalarımız verdiğimiz emekten mutlu olduğunu hissediyoruz. Tabii onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Usule uygun bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Birçok hasta, birçok tedavi, birçok hiç bilinmedik hastalık türüyle karşılaştınız bu dönemde.
Evet. Evet.
Tabii e, çağımızın en önemli e, konularından biri, belli bir yaş grubunu aslında fazlasıyla ilgilendiren menopoz konusu hocam. Menopoz nedirle başlayalım.
Evet. Şimdi menopoz nedir e, konusuna girmeden önce e, menopoz benim e, ihtisas yıllarımda çok dikkatimi çekti. Avrupa'da insanlar hasta olmadan doktora gidiyor. Avrupalı doktor hastasına soruyor, niye geldin? Kontrole geldim diyor. Fakat bizim ülkemizde sağlıklı insanların kendini check-up yaptırması çok nadirdir.
Evet.
Hasta doktora geldiği zaman niye geldin? Bir hastalık bekliyoruz. Kontrole geldim hocam diyor. İnanın otuz dört yıllık hekimlik hayatımda biz bunu toplasak on tane hasta etmez. Çok hoşuma giderdi. Yani kişi sağlığının kıymetini bilmiş ve hekimine gelmiş, mükemmel bir şey. Hasta olmadan durumunu tetkik etmesi.
Bu durumu görünce böyle menopoza gelmiş insanların e, o menopozun komplikasyonlarıyla kıvrandığını görünce benim menopoz üzerindeki çalışmalarımı biraz daha yoğunlaştırmama neden oldu. E, güzel de bilgiler elde edindik. Hastalarımıza bunları uyguladık. İnşallah şimdi birazdan anlatacağım şekilde menopozla ilgili detaylı bilgilerimiz nedir onları sunacağım. Önce bir bayanın, yeni doğan bir bayanın hayatı boyunca yaşadığı dönem nedir? Önce fizyolojik bir dönemi anlayalım, sonra menopozla ilgili kısmına geçelim. Genç bir kız çocuğu doğduğu zaman yumurta folikül sayısı üç yüz bin civarındadır. Ömrü boyunca üç yüz folikülün takriben, takriben üç yüz bin folikülün takriben üç yüz tanesini on beş otuz beş yaş grubu içerisinde üretken döneminde kullanır. Bakın, bir ömür boyunca kullanacağı folikül sayısı toplam üç yüz. Yani burada, burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Yumurtanın, yumurtanın ne kadar değerli olduğunu, rezervlerini korumamızın gerekli olduğunu anlatmaya çalışacağım. Yaklaşık kız çocuklarında ilk adet dönemi, menarş dediğimiz ilk adet dönemi dokuz ila on iki yaş arasında başlar. üç yıl ovülasyonsuz dönem dediğimiz, yani yumurtlama döneminin olmadığı, dolayısıyla yumurtlama döneminin olmadığı için adetlerin de düzensiz olabileceği bir üç yıllık dönem bekleriz. Fizyolojik düzensizlik deriz biz buna. Zaman zaman bu tür e, anneler çocuklarını alıp bize geliyorlar. Kontrollerimizi yapıyoruz, hastalara anlatıyoruz. Yani bu her şey normalse normaldir, endişeye gerek yoktur diyoruz. Ondan sonraki dönem artık ovülasyonun olduğu, yumurtlama döneminin olduğu, e, üretkenlik çağının aktif hale geldiği dönemdir. Yaklaşık bu otuz beş yaşlarına kadar bir fiil aktif olarak gider. Türkiye'de kırk beş yaşına kadar, hatta ellili yaşlara kadar da gidebilmekte. Yumurtanın aktif dönemi. Türkiye'deki e, menopoz yaşı şöyle kabaca söylersek kırk ila ellili yaşlar arasında biz bunu düşünüyoruz. Önce adet düzensizlikleriyle bu başlar. Daha sonra adetin kesilmesiyle kendini gösterir. Kendini gösterir. Menopoz nedir? Hasta bize menopoz şikayetiyle nasıl gelir? Klinik olarak güncel yaşadığımız durumu anlatmaya çalışayım.
Normal adetlerini gören bir hastada, bu genç de olabilir, yirmi yaşında da olabilir, kırk beş yaşında da olabilir, elli yaşında da olabilir. Hocam, ben düzenli adet görürken adetim birden kesildi. Şimdi her adeti kesilen hastada menopoz düşünmüyoruz. Ne yapıyoruz? Önce hormon tetkiklerine bakıyoruz. Ultrasonumuzu yapıyoruz. Hastanın menopozal şikayetleri var mı onları değerlendiriyoruz. Dolayısıyla klinik hastanın ifadesi, ultrason bulguları ve laboratuvar tetkikleriyle hasta menopoza mı girmiş, adet görmediği için acaba bir gebe midir veya bir kistik reaksiyonu mu var, başka bir problemi var, orada bunun ayrımını kabaca yapıyoruz. Menopozu tetikleyen faktörler nelerdir? Bu önemli. Batılı toplumlarda daha menopoza giriş yaşı daha ileri yaşlardır. Mesela Amerika'da altmışlı yaşlardır. Türkiye'de ellili yaşlar civarıdır. Bunu tetikleyen faktörler yaşam tarzı, kişinin kullandığı sigaradır vesaire gibi yan etkiler burada etkili, yumurtayı yaşlandıran faktörler. Radyoterapi olabilir, aldığı kemoterapötik ajanlar olabilir, immünsüpresif ajanlar olabilir. E, stres çok önemli bir faktör ki toplumun baş belası zaten. Önemli bir faktör. Bunlar menopozu hızlandıran, tetikleyen faktörlerdir. Tabii biz genç yaşta gelen hastalarda bunu özellikle soruyoruz. Yani sosyal hayatındaki etkin faktörler nedir? Onları öğrenmeye çalışıyoruz. Böylece onlardan da uzaklaşması için telkinlerde bulunuyoruz. Hasta menopoza girdiği zaman klinik olarak hastalarda hangi bulgular ortaya çıkıyor? Hasta bir reaksiyonla gelir senin karşına. Erken bulgular hastayı çok rahatsız eder. Nedir bunlar? Ateş basması, terleme, böyle kırılgandır, her şeye alınır, alınganlık vardır, depresif bulgular vardır, her şeye kızar. <laughs> Yani doğruyu da söylesen mutlaka bir tepkiyle yaklaşır hasta. Bu vazomotor sıkıntı dediğimiz hastanın sosyal aktivitesini, yaşantısını bozan çok etkili faktörler bunlar. Tabii hekim e, bunları görünce olayın menopoza doğru gidebileceğini hisseder. Onun üzerinde yoğunlaşmasını yapar. Biraz önce de bahsettiğim gibi işte ultrason artı laboratuvar bulgularıyla olayı belirler. Menopoza girmeden önce hastalarda adet düzensizliği şikayetleri başlar.
Böyle zaman zaman düzensiz adetler, ara kanamalar veya kanamaların süresinin uzaması, miktarının artması gibi bir takım şikayetlerle hasta daha çok gelir. Biz orada e, yaptığımız laboratuvar incelemelerimizde hakikaten menopoz hormonlarının yükseldiğini görürüz. Dolayısıyla hastayı menopoza doğru hazırlarız. Onların hormon replasman tedavileri vardır. Hazırlarız ve hastayı kademeli olarak, kademeli olarak menopoza geçmesini sağlayarak sosyal yaşantısının daha düzgün olmasına yardımcı oluruz. Menopozun erken bulgularını anlattım. Kaliteyi bozan vazomotor sıkıntılardan bahsettim. Geç komplikasyonları çok önemli. Fevkalade önemlidir. Nedir bu geç komplikasyonlar? İşte büyüklerimiz hep bunu derler. Ya biz de menopoza girdik. Bir şey olmaz. Geriden gelene de aynı şeyler söylenir. Toplumun hastalığı bunlar. Hayır, biz hekimler olarak bunları hep aydınlatacağız, anlatacağız. İnanın şu polikliniğimde çok güzel anlatıyorum. Yani burada kişileri bilgilendirmek de çok önemli. Yoksa iki tane ilacı yazdın gönderdin. Hayır. Vatandaşı bilgilendireceğiz. Bu hekimin bir görevi de bu zaten. Hasta bilecek, hasta her şeyi bilemez. Evet. Ama hekimden öğrenecek doğruyu. Geç komplikasyonlar çok önemli. Bunları tek tek anlatıyoruz. Nedir bunlar? Eğer biz menopozu uygun bir şekilde tedavi etmezsek, erken komplikasyonlar hastanın sosyal hayatını, yaşantısını belki bozabilir. Ateş basması, terleme, sinirleri, kırgınlık, depresif vesaire şikayetler şeklinde. Ama bunlar gelip geçecek bulgulardır. Bir de geç komplikasyonlar ki yaklaşık beş ila on yıl sonra ortaya çıkacak bulgular, bunlar hastada sekel bırakacak nedenlerdir. Nedir bunlar? Tedavi edilmediği zaman östrojen hormonunun çekilmesine bağlı onun eksiklik bulgularıdır. Yani nedir bunlar? Bunlar, bunlar hastanın kemik yapısındaki östrojenin, östrojen o kadar güzel bir hormon ki, yani östro, hanımlar östrojenin kıymetini bilsinler. Çok değerli bir hormon. Ne yapıyor östrojenimiz? Kemik yapısını güçlendiriyor. Hastanın bağ dokusunu yani cildini güzelleştiriyor. Başka kardiyovasküler sistemin endotel tabakasını düzene sokuyor. Başka ne yapıyor? Epitel yapısını düzene sokuyor. Çok önemli bir görevi var. Beynin işlevsel ve yapısal fonksiyonlarını düzene sokuyor. Demek ki bu kadar güzel fizyolojik işlemleri yapan o güzel östrojen yok olduğu zaman, yani vücutta tükendiği zaman, azaldığı zaman, eğer o replasmanı biz yerine koyma tedavisini yapmazsak hastalarımızda çok enteresan kalıcı sekeller ortaya çıkacaktır. Yani nedir bunlar? Bir, Kemiklerde yumuşama başlayacaktır. Bu yumuşamaya bağlı kemik erimesi ve kemik kırıkları artacaktır. Yaşlılardaki, yaşlı hanımlardaki kemik kırıklarının en önemli sebebi östrojen eksikliğidir. Onun replasmanının zamanında yapılmaması. İkinci önemli bulgu, hanımlarda daha sık olur bu. Alzheimer dediğimiz unutkanlık. Değil mi? Hasta belli bir dönemden sonra hiçbir şey hatırlamaz. Veya söylediği şeyleri bir hatırlar bir hatırlamaz. Böyle yarı unutkan bir halde karşına gelir. Hatırlamıyorum der. Dün söylediğimi bugün unuttum der. Şeklinde unutkanlık ortaya çıkar. Neden? Östrojen eksikliğine bağlı beyin küçülür. Beyin küçülünce özelliğini kaybeder. O nörolojik vasıf, e, algı filan hepsi kaybolup gidiyor bir şekilde. Ama replasmanı yaparsak o Alzheimer'ın süresini biz uzatıyoruz. Yani e, hakikaten çok ileri yaşlara kadar bunu itilebiliyor. Yeter ki onun e, replasmanını güzel yapabilelim. Başka ne yapıyor östrojen? Dedik ki bağ dokusunu güzelleştiriyor. Hanımlara o güzelliği katan, cildindeki o pürüzsüz yapıyı sağlayan o çok değerli östrojendir. Böylece östrojen eksikliğinde ne oluyor? Cildimiz parşömen kağıdı gibi inceliyor. Enfeksiyonlara zemin oluşuyor. Ciltteki e, o nazik e, yapı tamamen ortaya çıkıyor. E, epitel yapısının incelmesine bağlı ki bu epitel yapı sindirim sisteminin epitelidir, e, idrar yolu epitelidir, vajen dokusunun epitelidir. Dolayısıyla idrar yolunun epitelinin incelmesine bağlı idrar yolu enfeksiyonları artıyor. Vajinal epitelin incelmesine ve atrofisine bağlı vajen sistemindeki salgı bezlerin salgı özelliğinin azalmasına bağlı vajinal kuruluklar, disparoniya dediğimiz eşiyle beraberliklerinde zorluklar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla e, oradaki kuruluğun yaratacağı e, bir takım e, koruyucu önlemlerin ortaya kalkmasıyla enfeksiyon ihtimali oldukça artıyor. Hastalar karşımıza vajinal kuruluklar, disparoniya şikayetiyle, enfeksiyon şikayetiyle sık gelirler. Onların tedavilerini yapıyoruz ama eğer replasman tedavisini yaparsak hastamızı bu gibi yan etkilerden de kurtarmış oluyoruz. Başka ne yapıyor? Çok çok değerli kardiyovasküler sistem üzerinde müthiş koruyucu etkisi var. Damar sistemi üzerinde mesela tansiyonun yükselmesine karşı önlemleri var. O damar endotelinin yapısını düzenlediğinden replasmanla beraber kardiyovasküler sistemin normal halinin devam etmesinde inanılmaz güzel katkılar sağlıyor. Demek ki biz menopoz deyip geçmeyeceğiz. Menopozun Koruyucu önlemlerinin yapılmasının ülkeye maliyeti, vatandaşa maliyeti son derece az. Ama ortaya çıkacak komplikasyonların kendine ve ülkeye maliyeti oldukça yüksektir. Bunun bilinciyle önce koruyucu hekimliği ülkemizde yerleştireceğiz. İnanın otuz dört yıllık hekimlik hayatımda koruyucu hekimlik hep ön planda tuttuğum bir hekimlik tarzıdır. Yani bir şey ortaya çıkmadan onun önleminin alınması en doğru hekimlik yoludur. Buna inanmış bir hekim olarak konuşuyorum. Peki biz e, menopozda nasıl bir tedavi uygulayacağız? Ama isterseniz şöyle diyeyim ben. Kaç tip menopoz vardır? Bu çok önemli. İki tip menopoz vardır. Bir, hastanın doğal hayat süreci boyunca yumurta rezervinin azalmasıyla ortaya çıkan fizyolojik menopoz. Bir de hayatının herhangi bir döneminde yumurtaların alınmasıyla ortaya çıkan cerrahi menopoz dediğimiz operasyona bağlı menopoz tarzı. İki menopozun da tedavi şekli farklıdır. Normal menopozda yaptığımız tedavi hastalara yumurtalar ve rahim yerinde olduğu için ne yapıyoruz biz? Eksik olan östrojen ve progesteron değerlerini replase ediyoruz. Yani yerine koyma tedavisi yapıyoruz. Ama bu tedaviyi yaparken hastanın yaptığımız hormon replasmanında meme üzerine olan yan etkilerini en aza indirmek için mutlaka meme ultrasonu veya mammografi dediğimiz tetkiki yaptırmak zorundayız. Neden? Hormonların memedeki olumsuz lezyonlarda, kistlerde, kitlelerde hızlandırma riski vardır. Sağlıklı bir memede asla hormon replasman tedavinin hiçbir olumsuz yönü yoktur. Bunu altını çizerek söylüyorum. Ee, en son gittiğim Dünya e, Menopoz Kongresi'nde e, üç yıl kesintisiz hormon replasman tedavisinin yapılabileceği söylenmişti. Şimdi inşallah bu ayın Aralık ayının bir ile beş arası yine gidiyorum. Orada yeni gelişmeler olacaktır. Onları da bilahare yine konuşabiliriz, tartışabiliriz. Demek ki hastalarımız çekinmeden üç yıl aralıksız bir şekilde hormon replasman tedavisini meme ultrasonu veya mammografiyi memede herhangi bir lezyon, kitle yoksa rahatlıkla çekinmeden, korkmadan kullanabilirler. Östrojen artı progesteron replasman tedavisidir. Hastalarda egzersizi özellikle öneriyoruz. Yani sedanter hayattan hastalarımızı uzak tutmaya çalışıyoruz. Bu egzersizlerin e, vücudun fizyolojik yapısı üzerinde çok pozitif etkileri vardır. Bunun bir tanesi de menopoz üzerine olan pozitif etkileridir.
Diyet çok önemli. Yani menopoz hastalarında özellikle kalsiyumdan zengin diyetleri öneriyoruz. Sütünü, yoğurdunu, peynirini bol bol yemesini özellikle hastalarımıza çok güzel bir şekilde anlatıyoruz. Böylece egzersiz, diyet, hormon replasman tedavisini de bu şekilde anlattık. Bir de cerrahi menopozda küçük bir nüans vardır. Nedir o? Gereksiz yükleme yapmayacağız. Yani hastanın e, mesela rahimini almışız. Rahim ve yumurtalarını almışsak bu hastalara progesterona gerek yok. Sadece östrojen replasman tedavisi yeterlidir. Çünkü östrojen rahimi olan hastalarda devamlı rahimin içini uyararak ileride rahim kanserine neden olabileceği için progesteron kombinasyonunu ver, verip östrojenin yan etkisini ortadan kaldırıyorduk. Cerrahi menopozlarda rahim ve endometriyum olmadığı için saf östrojen kullanıyoruz. Dolayısıyla östrojenin yan etkisi ortaya çıkmamış olacak. Bunu küçük bir parantez olarak anlatma ihtiyacı duydum. Ee, <clears throat> cerrahi tedavide ve e, cerrahi menopozda ve menopozda hastalarımıza uyguladığımız tedavi oral yoldan olabilir. Flaster tarzı yapıştırma tedavilerimiz var. Sprey tarzı yaptığımız e, aerosol tarzı tedavi şekillerimiz de vardır. Bunları hastanın durumuna göre kolay, kullanım kolaylığını göz önüne alarak hasta ne istiyorsa ona göre uygulama yollarımız vardır. Ee, menopozla ilgili başka söylemediğim bir şey yok herhalde.
Hocam menopoz sonrası görülen belirtiler var mı?
Heh, menopoz sonrası.
Evet.
Şimdi e, komplikasyon olarak mı?
Evet.
Şimdi komplikasyonları anlattım. Erken ve geç komplikasyonlar olarak anlattım. Ama bu yaptığımız tedavilerden sonra bu komplikasyonlar zaten minimale iniyor. Mesela hasta geliyor. Depresyonda hasta. Halbuki hasta menopozun yan etkisi olarak depresyonda. Biz buna depresyon ilacı önermiyoruz. Biz hastanın östrojen replasman tedavisini yaptığımız zaman hasta düzeliyor. Yani o menopozun bir komplikasyonu da depresyondur. O yüzden direkt psikiyatrik bir tedaviyle değil. Yani orada menopozun replasmanını yaptığımız zaman hasta o depresif bulgulardan kurtuluyor zaten. Buradaki ayrımı güzel yapmak lazım. Ha, belki hastanın psikolojik bir problemi varsa o ayrı. Yani onu psikiyatriye gider zaten tedavisini görür. Ona bir şey demiyorum zaten.
Herkese hormon tedavisi uygulanabiliyor mu hocam?
İşte evet.
Meme konusunu az önce e, gündeme getirdiniz. Onun dışında gelişen komplikasyonlar var mı? Her e, bireye uygulayabiliyor muyuz bunu?
Mesela çok güzel. E, meme problemi olan insanlarda ne yapacağız? Değil mi?
Evet.
E, bu da ayrı bir şey. Şimdi meme problemi olan insanlarda bilim çok hızlı ilerliyor. Gerçekten çok güzel yenilikler var. Çok e, İnanılmaz nokta atış tedaviler var. Eğer hastalarda memede bir kis varsa, bir e, orada kitle varsa ve menopoz tedavisini de görmesi gerekiyorsa e, fitoterapi dediğimiz tedaviler var. Yani bitkisel kaynaklı e, hakikaten meme üzerinde yan etkisi olmayan ama e, gerçekten mükemmel bir hastanın vazomotor sıkıntılarını ortadan kaldırdığı, e, geç komplikasyonlarını ortadan kaldırdığı güzel tedavi yolları da var. O, o zaman e, fitoterapi ile beraber hastaları replase edebiliyoruz. O da güzel bir tedavi yoludur yani.
Evet. Hocam ne sıklıkla e, menopoz hastaları Karadeniz bölgesini ve Trabzon'u endekslediğinizde bu oran e, sizin gözünüzde nasıl?
Şimdi tabii bu e, hastanın hekime gelmesiyle orantılı bir şey. E, bizim kendi bölgemizde, kendi bölgemizde menopoz hastalarının hekime e, çok sık geldiğini ben görmüyorum.
Evet.
Çok geldiğini görmüyorum. E, üzülüyoruz tabii. Yani e, o yaşlı annelerimizin e, onunla baş başa kalmaları, tedavisiz bir şekilde ızdırap içinde yaşamaları çok doğru değil. Yani bunları keşke elimizde imkanlar olsa da bunları anlatabilsek. Yani bu işin tedavisinin hasta üzerindeki pozitif etkileri nedir, yapılmasının ne kadar doğru olduğunu hastalara anlatabilsek çok önemli. Biraz kültürel bir mesele bu. Yani şimdi kültür düzeyi çok yüksek olan insanlara bir bakıyorsun, Avrupalıya bakıyorsun. Ee, gittiğim dünya kongrelerinde bakıyorum. seksen yaşında benim ülkemdeki otuz yaşındaki insanlar kadar dinç. Niye? Kültürel bir mesele. O olayını çözmüş. Doktoruna ne zaman gidileceğini biliyor. Menopozun tedavi edilmesinin gerekli olup olmadığını biliyor. Ama benim e, buradaki yaşlı anacığım e, diyor ki bu kaderdir diyor. Yani bunu kadere bağlamış değil. Menopoz bir kader değildir. Menopoz e, tamam yaşayacağımız bir dönemdir. Hanımların hayatının bir dönemidir, bir parçasıdır. Ama asla bir kader değildir. Mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Hayat standardının güzelleşmesi için kesinlikle yüzde yüz bir şekilde endikasyon koyularak hekimin görmesi gereken çok değerli bir dönemdir.
Hocam bunun belli bir zaman aralığı var mı? Yani menopoza giren bir bayan için e, bahsettiğiniz e, o komplikasyonlar geliştikten sonra belli bir süresi tedavinin sonrasında tamamen bu ağrılardan, e, psikolojik o depresan durumundan, ateşlerden tamamıyla kurtuluyor.
Şimdi e, tamamen kurtulmasa da yüzde seksen rahatlıyor hasta. E, biz hastalara şöyle diyoruz. Mesela ilacını bir yıl kullan, bir yıl sonra tekrar gel bir görüşelim. Hastadaki o iyilik halinin ne düzeyde olduğunu biz görüyoruz orada. Zaten hasta kendi ifade ediyor onu. Dua ediyor. Çok güzel. Bu da hekimin hoşuna gidiyor tabii. Yani güzel şeyler bunlar. Hastaya bir şey katabiliyorsak biz hekimler için bu bir mutluluktur. Güzeldir, hoştur. Niye? Pozitif ilmini hastaya aktarmışsın. Bundan güzel ne olabilir yani? Çok güzel bir şey.
Evet. Son olarak bir mesajınız var mı hocam bizi izleyenlere?
Şimdi mesajım şu.
Ee, kendi bölgem insanına özellikle sesleniyorum. Ne olur menopoz deyip geçmeyelim. Menopozun komplikasyonlarını çok iyi bilelim. Ee, bu bizim sunumumuzu inşallah dinlerler. Ee, ve bunu mesaj olarak alıp bize, biz hekimlere, kadın doğum uzmanlarına inşallah geldiklerinde onlara bizim hizmetimizde nasip olur. O nasiple beraber menopozun o tip komplikasyonlarından kurtulmalarını sağlayarak hem hastamız hem de hekimimiz huzur ve mutlu bir şekilde toplumda yaşamaya hep birlikte devam ederiz.
Evet sevgili izleyenler, Şifa Olsun programında geldik bir programın daha sonuna. Menopoz konusunu operatör doktor Onur Dündar hocamızla beraber enine boyuna belirtileri, teşhisleri, tedavileri ve ne yapılması gerektiğiyle ilgili tüm detaylı bilgileri bu program içerisinde bulabileceksiniz. Başka bir konu, başka bir programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.